Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere basit bir şekilde cep telefonu kamerasını bilgisayar web kamerası olarak nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Peki bu ne işimize yarayacak? Örneğin masaüstü bilgisayarınızın web kamerası yoktur veya dizüstü bilgisayarınızın web kamerası bozuktur. Ee, veya e, daha uzaktaki bulunan bir görüntüyü siz paylaşmak istiyorsunuz. E, işte bu durumda e, cep telefonunuzun kamerasını bilgisayar kamerası olarak kullanabiliyorsunuz. E, tabi bu e, yine e, görüntülü e, konferans sistemlerinde, Zoom gibi görüntülü konferans sistemlerinde de kullanabilirsiniz. E, şimdi hazırsanız başlayalım. E, ilk olarak ben bilgisayarda kurulum yapacağım. Ardından cep telefonuna geçiş yapacağım. Şöyle bir web sitemiz var. E, şöyle Google arama kısmına iriun yazın. iriun yazdıktan sonra ilk çıkan siteyi klikleyin. Şöyle bir siteye geleceksiniz. Ben bu sitenin linkini aynı zamanda videonun hemen altındaki yorum kısmına bırakacağım. Oradan direkt e, klikleyerek ulaşabilirsiniz. Buraya geçtikten sonra eğer e, Mac gibi vesaire kullanıyorsanız burayı klikleyeceksiniz. Eğer benim gibi Windows kullanıyorsanız Webcam for Windows yazan yeri klikleyin ve bu programı bilgisayarınıza indirin. İndirdikten sonra çift klikleyip çalıştırın. Gelen uyarıya evet dedikten sonra karşımıza bu şekilde bir kurulum ekranı gelecek. Kurulumu oldukça basit. Sadece şuradaki sözleşmeyi kabul ediyorum. Next, next, next ve install deyin. Kurulumu tamamlayın. Kurulum bittikten sonra finish diyoruz. Karşımıza bu şekilde bir pencere geliyor. Ee, ayrıca bunu belirteyim. Bunun e, şu anda kullanımı ücretsiz. Şimdi ben e, cep telefonuma geçiyorum. Cep telefonunda da aynı şekilde siz e, işte iTunes kullanıyorsanız iTunes ya da benim gibi e, Android bir e, telefon kullanıyorsanız Play Store'a gidin. Play Store'a gittikten sonra arama kısmına arkadaşlar iriun yazın ve şu şekilde çıkan e, linki klikleyin, yani yükle deyin. Bu uygulamayı telefonunuza yükleyin. E, böylece bilgisayardaki uygulama ile telefondaki uygulama eşleşmiş olacak. Şimdi kurulumu tamamlandı. Kurulumu tamamlandıktan sonra şu şekilde bir çıkalım. Ardından e, şu anda gördüğünüz gibi masa üstünde zaten benim hali hazırda programım çalışır vaziyette. Yani şu şekilde mesela şuradan klikleyip çalıştırdım şu şekilde. Buradaki tek püf nokta şu arkadaşlar. Cep telefonunuzla bilgisayarınız aynı ağ üzerinde olacak. Aynı ağ üzerinde olduğunda otomatik olarak görüyor. Şimdi ben e, cep telefonundan e, iriun uygulamasını çalıştırıyorum. Şu şekilde bir e, bilgi ekranı geliyor. Şuradaki e, Don't Show Again, yani tekrar gösterme ve Continue seçeneğini seçiyorum. Ve gelen uyarıya izin ver diyorum. Evet, izin ver dedim. Şu anda bilgisayarımı görüyorsunuz. E, otomatik olarak geldi mi? Evet, şu anda otomatik olarak cep telefonumun kamerası bilgisayarın kamerası olarak kullanılmaya başladı. Şu an, şu anda ekranda da görüyorsunuz. Bakın ben şu şekilde sağa sola çevireyim kamerayı. Tabi isterseniz yine cep telefonundan mesela ön kamerayı kullanmak isterseniz şu e, cep telefonunun hemen şuradaki İngiliz anahtarı simgesini klikleyin. Buradan e, şu e, kamera kısmına bakın. Buraya kliklediğinizde back arka kamera, front ön kamera oluyor. Front kısmını kliklerseniz ön kamerayı da kullanabiliyorsunuz. Bunu ben belirteyim. Şu şekilde tekrar geri geleyim.
Şimdi şu şekilde ekranda gelsin. Biraz bekliyoruz. Evet, bağlantı sağlandı. Bakın şu anda benim e, cep telefonumun kamerası bilgisayarın kamerası olarak kullanılmaya başladı. Burada yapacağımız şey şu mesela arkadaşlar. Artık e, mesela Zoom kullanıyorsanız, örneğin mesela ben şu şekilde Zoom'u açayım. Şu şekilde mesela görüntüyü de şu şekilde yapayım. Mesela e, bir yeni bir konferans oluşturayım. Bakın otomatik olarak geldi. Mesela bu şekilde gelmezse şuradaki sol alttaki stop videonun hemen sağındaki e, bu oku klikleyin. Bakın buradan iriun'u seçebilirsiniz. Hani birden fazla kameranız varsa belki ilk başta görmeyebilir mesela Zoom'da. Bunu seçin, otomatik olarak sizin e, cep telefonu kameranızı görmeye başlayacaktır. Bu şekilde mesela Zoom adlı programlarda kullanmaya başlayabilirsiniz. Ee, basit bir şekilde cep telefonu kamerasını bilgisayar kamerası olarak e, bu şekilde kullanabiliyorsunuz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Ayrıca e, herhangi bir sorunuz varsa videonun yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Videonun da faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve bize destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.